Smk Brothers hep kötüleri yener. Smk Brothers hep toksikleri yener. Smk Brothers hep gerekeni yapar, gerekeni yapar, gerekeni yapar. Smk Brothers hep kötüleri yener. Smk Brothers hep toksikleri yener. Smk Brothers hep gerekeni yapar, gerekeni yapar, gerekeni yapar.
Smk Brothers'a hoş geldiniz. Ben Can. Selamlar arkadaşlar. Bugün nihaiye çıktım. Bunun kaydını alamadığım için size maç tekrarlarını göstereceğim. Bu birkaç maç yaptım. 4 maç. Daha öncesini göstermeye gerek yok. Aslında 3 maç gösterecektim ama maçlardan bir tanesi erken bitti. Bu yüzden 4 maç göstereceğim. Görmüş olduğunuz rakiplere karşı oynadık. O zaman ilk maçımıza geçelim. Evet. Diak FPLS, yani Diak FPLS neyse işte. Geldi karşıya. Evet, kendisi dev oynuyordu. Yine küreselin vazgeçilmez destesi, bitki örtüsü olan dev destesi. Bazen yenebiliyor beni, bazen yenemiyor. Burada bir özellik bastı rakip. Ben de rakipte boşluk büyüsü olduğunu varsayarak ikisini yan yana attım burada. Küçük Prens ve Yaşlı Cadı'yı bir de özellik bastık. Orada çok güzel, çok temiz bir defans yapıyoruz. Haydut'u da oradan şarjlanması için attım. Gece cadısına vurdu. Bir de çarpma, temiz bir savunmayla kontraya çıkıyoruz. Oradaki büyücüye boşluk atacağız. O fazla yaşamasın. Güzel, oradaki büyücüyü de orada almışız. Evet. Şu an gayet temiz gidiyoruz. 800 hasar yedik ama problem değil. Belli başlı alanlarda hasar yememiz gerekiyor. Rakibin balıkçı diye bir tehdidi var. Rakip dev attığı zaman Pekka'yı ona göre atmamız gerekiyor. Pekka'yı attığımız zaman balıkçı çekemesin diye muhakkak Pekka'yı desteklememiz gerekiyor arkadaşlar. Haydut'la ya da işte Küçük Prens'le, ama boşluk büyüsüne de dikkat etmemiz gerekiyor tabi. Burada rakip bayağı bir iksir beklettiğini gördüm. Maçı saldığını varsayarak bastım ve bu maçı burada koparttık arkadaşlar. En azından maç tekrarında size bunu da göstermek istedim. Evet, yeni maçımıza da geçtik. O maç erken bittiği için kestim ve şimdi yine rakip zor bir deste oynuyor bu sefer. Tazı balon oynuyor ve bana da bayağı anti bir rakip. Çünkü hava kartlarıma direkt müdahale edebiliyor boşluk büyüsüyle. Zaten Küçük Prens'in şarjlanması epey bir zaman aldığı için sıkıntılı bir eşleşme.
En çok zorlandığım eşleşmelerin başında geliyor zaten tazı balon. En azından elinde barbarlarının olmaması, yani barbar kullanmaması benim için bir avantajken cehennem ejderi kullanması benim için bir dezavantaj yaratıyor bu eşleşmede. Cehennem ejderi direkt zaten Pekka'yı, işte bütün yer kartlarını çok rahat eritiyor ki burada boşluk atıyorum cehennem ejderine, sonra benim başıma bela olurdu. Evet, rakibin yer kartları çıktığı için, mezar taşı da çıktığı için burada bir Pekka basıyoruz. Rakip taz atıyor. Yani şurada çok büyük bir hata yapacağım arkadaşlar. Şimdi Küçük Prens'e atacağım. <clears throat> Erkenden taramaya başlasın diye. Küçük Prens erkenden taramaya başlıyor ancak oraya boşluk geleceğini bilmeme rağmen Küçük Prens'i koruyamıyorum. Üzerine bir de yaşlı cadıyı yeme diyorum orada. Koruyayım derken elimi yüzüme bulaştırdım. Ki burada artık kuleyi verdiğimi anladığım için, rakibinde yer kartı kalmadığı için en azından sağ kuleye ben de olabildiğince hasar vurmam gerekiyor ve haydutu bu yüzden attım. Biz kuleyi alamadık, kule takasını yapamadık. Rakibin kulesi 800 kaldı. Burada da Küçük Prens'i çevirmeye çalışıyorum. En azından rakip 3 taca gelmesin, bir şekilde savunalım burayı diye. Evet, burada kulemizi veriyoruz arkadaşlar. Burada yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Rakibin oyunculuğundan öte biraz da antiliğinden kaynaklı bir kayıp oldu bizim için. Hani biz ne yaparsak yapalım erişemeyeceğiz zaten rakibin kulesine. Hatalarını kollamamız gerekiyor. Rakip de burada biraz şımardı. Maçı kazandığını düşündü. Emojiler atmaya, bol şans demeye falan başladı. Burada hemen bir yaşlı cadı atıyorum ama iskelet ejder atıyor. Orada yaşlı cadımızın yaşaması çok güzel oldu. Oraya ekstra iksir harcamak zorunda kaldı rakip. Biz de oraya boşluk atıyoruz hemen Valkür'den kurtulalım diye. Evrimli çarpmamız da elimizde. Yer kartı da kalmadı. Mezar taşını atmak zorundaydı. Ona da evrimli çarpmayla vurduk ve sağ kuleyi düşürdük. Şimdi sol tarafı da bir taraftan savunurken hemen de bir kontratağa çıkıyorum. Çünkü rakibin dediğim gibi mezar taşı da şu an elinde değil. Oradaki boşluk da hiçbir işe yaramayacak. Orada çok iyi bir şarjlandı. İki defa vurdu ve kuleye vurmaya başladı. Mezar taşı da attı ama biz orada kulenin canını 382'ye kadar düşürdük. Rakip de burada kaybedeceğini anlayınca ağlamaya başladı tabii. Evet, burada hızlıca büyü çevirmeye çalışıyorum. Çünkü savunamam arkadaşlar. Rakibin bir boşluğuna bakar. Gördüğünüz gibi Küçük Prens'i aldı. Bir an önce büyülerin gelmesi lazım. Orada haydut attım. Rakip orada geç refleks verince de kuleyi aldık. Bu şekilde ikinci maçımızı da kazandık arkadaşlar. Hemen üçüncü maçımıza da geçelim. Jack'le oynuyoruz.
En zorlandığım maçlardan birisi de buydu açıkçası. Rakip çok enteresan bir deste kullanıyor. Hani ne yapacağıma bir türlü karar veremedim. Soğukkanlılığımı koruyarak kazandım bir nevi bu maçı. Çok çok zor bir maç oldu ki çok uzun sürecek bir maç zaten bu maç. Rakipte orada Elektro Ejder var ve ben Elektro Ejder orada benim koç başına alır diye haydut attım ve haydutumun attığım iksiri de boşa gitti. Orada bayağı bir iksir zararına girdik açıkçası. Bir de arkadan küçük prens basmak zorunda kaldık. Yani iksir zararına girdik. Burada rakip kar topu atacak. Ben özellik basıyorum. Özellik bastıktan sonra attığı kar topundan dolayı 3 defa sekiyor orada altın şövalye ve oradan da kuleye vuruyor. Çok kötü başladık bu maça. Hani biraz hatalı oynadık ama rakip biraz sürprizlerle dolu. Çok enteresan bir destesi var. Orada onu boşlukla hemen alıyoruz. Rakip de madenciyle savunuyor zaten. Hani bu maçta olabildiğince defansif de kalmaya çalıştım. Atak da yapmaya çalıştım. Ancak rakibin o düğümünü bir türlü çözemedik maçın başında. Bayağı zor bir maçtı. Şimdi buradan bir koçbaşıyla çıkıyoruz. Rakip orada paketini attı. Bir de kar top attı ve çok kolay savundu zaten. Savunması çok güçlü bu arada. Bu arkadaşı yakalamak için çarpı 3'e kadar beklememiz gerekecek. Çünkü çift taraflı baskı yaratmamız gerekiyor rakibe. Çift taraflı baskıyı yaratamadığımız sürece rakibin savunmasını geçmek gerçekten imkansız gibi bir şey. Rakip de sürekli özellik basıyor. Bir an önce ikinci özelliği dolsun diye mi yoksa kuleye bir şekilde erişirim mantığıyla mı bilemedim onu. İnanılmaz derecede hızlı evrimli çarpma çeviriyor bu arada ki gelmiş eline evrimli çarpması. Orada yine bomba kulesini dikti. Ben de arkadan yaşlı cadıyla çıkıyorum. Evet. Orada bomba kulesine müdahale edemiyoruz elektro ejderden dolayı. Ama atmamız gerekiyordu orada. Çünkü elektroyu almamız gerekiyor arkadaşlar. Yaşlı cadıya güvendim ancak güvenim boşa çıktı. Yaşlı cadıya bir buff gelmesi gerekiyor vuruş hasarı konusunda. Çok az vuruyor çünkü gerçekten de. Ya da en azından bir can buff'ı gelebilir. Alev topuna tek yiyor. Ya sonuçta efsanevi bir kart. Tek yememesi lazım. Bence alev topuna. Küçük prens yemiyor. Yani 3 iksir olmasına rağmen 4 iksirlik bir kart neden alev topuna tek yesin ki? Evet, orada evrimli çarpma kullandık ve rakip de kullandı. Yani rakibin büyük büyüsü yok. Onu fark ettim. <clears throat> Rakibin belki de tek yakalanma noktası benim arkadan kartlara müdahale edemeyecek olmasıdır. Orada hemen bir yaşlı cadı atıyorum. Elektro ejderi alsın diye. Yoksa kulemize çok vuracaktı. Şimdi arkadan Pekka ile gidiyoruz.
Orada bir de Pekka'ya çarpma salladı evrim çevirmek için. Biz de hemen Küçük Prens'e basıyoruz. Özelliğini de basıyoruz. Orada hemen bomba kulesini eritmek istiyorum. Ama Altın Şövalye, normalde hiç çalışmayan Altın Şövalye benim maçımda Lionel Messi'ye döndü. Hani 3, 4, 5 her yere zıplıyor yani. Evet, orada madencisini direkt Pekka ile erittik. Pekka'mız hayatta, kulesine doğru gidiyor. Biz de yavaştan çarpı 3'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Artık 3 kart döngümü de açmak istedim. Daha hızlı kart çevirmem gerekiyordu. Artık çarpı 3'e de girdiğimiz için biraz daha agresifliği arttırmam gerekiyor. Hasarda çok fazla gerideyiz. Hemen oraya bir boşluk attım. Evrimli çarpma yedik yine kafamıza. Rakip çok hızlı evrimli çarpma çeviriyordu. Biz burada rakibi darlamaya başladık. Bir sağdan bir soldan darlamaya başlamamız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi çok güçlü bir savunma. Bu savunmayı geçmek için yapabileceğimiz artık sınırlı işlemler kaldı. Sağdan soldan hemen paketini ve orada elektrojlerini çıkarttığı için ani bir atak yapıyorum. Hemen oraya bir de boşluk atıyorum. Şu an rakibi inanılmaz derecede darlıyoruz arkadaşlar. Hem sağdan hem soldan müthiş vurmaya başladık. Haydut orada sola bayağı vurdu ve hasarda öne geçtik. Rakibin iksirinin çok az olduğunu bildiğim için baskıya devam ediyorum. Rakip tutmaya çalışsa da iksiri el vermiyor. Artık bütün iksirlerimi agresif olarak kullanmak zorundayım. Ve büyüye dönüyoruz. Şimdi buradan da bir koçbaşı attık. Rakip bütün büyülerini kuleme sallamaya başladı. Madenciyle de vuracak. Bir de kar topu attı. Biz de boşluk atacağız ve pardon, çarpma atacağız ve maçı bitireceğiz. Çok yakın bir maç oldu. Çok zor bir maç oldu. Bu maçtan da alnımızın akıyla çıktık arkadaşlar. Hemen diğer maça geçelim. Evet, videonun son maçındayız artık. SSJ Svek diye bir rakip. Tantomis Pekka klanından. Evet, bu rakip de dev balon destesi oynuyor. Yine bize bayağı zor bir eşleşme. Bize yine anti bir eşleşme. Dediğim gibi hava kartları sıkıntı. Orada fişekçiyi almak için boşluk atmam gerekiyordu. Yoksa o fişekçi bizim canımızı yakacaktı. Hemen burada rakip boşluk atmasın diye Küçük Prens'in yanına da hemen yaşlı cadı sıkıştırdım ve o balon hiç vurmayacak. Hemen önüne de bir tane koçbaşı sıkıştırıyorum burada. Rakibin iksirinin az olduğunu biliyorum. Orada bir de özellik bastık. Rakibin iksiri hiç yoktu. Bunu bildiğimiz için rakibi burada yakaladık arkadaşlar. Çok çabuk yakaladık rakibi. İksir karına geçtiğimizin ve rakibin iksirinin olmadığının iksir takibi yapmanın avantajını kullandık burada biraz da.
Orada fişekçiyi de alıyoruz. Ve artık tamamen savunmaya yatıyorum. Çünkü rakip tehlikeli bir deste oynuyor. Boş yere agresif oynamamıza gerek yok. Kulelerimizin canı zaten neredeyse full. Sadece savunma yaparak veya rakibi oyalamaya çalışarak maçı kazanmayı hedefliyoruz burada. Evet, arkadan bir haydut attım. Şimdi Pekka atacağız ama tehlikeli bir durum. Çünkü rakibin balıkçısı var. Ve hemen ben de yapmam gereken hamleyi yapıyorum orada. Küçük Prens Yaşlı Cadı kombosuyla yine çok temiz bir şekilde savunuyoruz. Pekka'yı atsaydık bu hata savunamazdık. Rakipte balıkçı var çünkü. Direkt çekerdi bizim balıkçımızı. Burada da fişekçiyi almak için bir boşluk atıyoruz. Artık tamamen rakibi oyalıyoruz arkadaşlar. Hani başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Savun, oyala, atak yapmaya zerre gerek yok. Atak yapıp bir agresiflik yaptığımız anda maçı kaybedebiliriz. Rakibin destesi çünkü çok agresif bir deste. Savunmadan çok atak gücüyle ön planda olan bir deste. Hemen burada bir yaşlı cadı basıyorum. Oraya ne olur ne olmaz diye bir evrimli çarpma, bir de fazla vurmasın diye bir de boşluk büyüsü atıyorum. Sadece 900 hasarla kurtardık ve 35 saniye kaldı. Evet, orada tabii <clears throat> patlama hasarını da alınca 900 hasardan fazla oldu bu arada. 1000 hasardan fazla hasar aldık ama hiç problem değil. Dediğim gibi sadece oyalayacağız. Kaçma mantığı her yerde işe yarar arkadaşlar. Erkekliğin %99'u kaçmaktır. Kaçın. <laughs> Hemen burada bir de boşluk büyüsü atacağım vurmasın diye işimi garantiye alıyorum. Sadece patlama hasarını aldık ve bu şekilde de bu maçımızı kazandık. Burada artık o kadar çok anti rakiple oynadım ki artık emoji atmak istedim. Hani toksikleşmek istedim çünkü çok anti veriyor. İnanılmaz anti veriyor. Her 3 maçın 5'i anti yani. Öyle bir durum var. Evet arkadaşlar, 1712 kupayla nihai çıktık. Top 7000'in içerisindeyiz. Yereldeki sıralamamıza da bakıyorum. 156 olması gerekiyordu. Hemen göstereyim size de. Yerelde de 156. sıradayız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin için güzel bir video olmuştur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.